Başta normal gibi gözükse de bu tsunami dalgasının içinde on binlerce zombi var. Dev dalga bile onları insanlara saldırmaktan alıkoyamadı. Bu üç arkadaş balık tutmak için güneşli bir günde denize açıldılar. Adamın oltasına bir şey takıldı ama hiç balığa benzemiyordu. Tekneyi çekip kontrol etmek istediler. Bu belki de hayatlarının en büyük hatasıydı. Görünüşte bir insana benziyordu ama her yeri maviye boyanmıştı. Kendisine yardım etmek isteyen adamı bir anda ısırdı. Adamlardan biri de artık zombiye dönüşmüştü. Eski dostuna anında saldırmaya başladı. Artık o tanıdığı insan değildi. Kendini korumak için onu bıçakladı. Öldürmek için defalarca saplaması gerekti. Neler olduğunu anlamaya çalışırken bir zombi daha onların yanına sinsice yaklaştı ve onun da üstesinden geldiler. Adam aceleyle doktor olan sevgilisini aradı. Zombilerden birini hastaneye kaldırdılar. O sırada adam Şerif'i buldu ve yaşadığı her şeyi anlattı. Bu durumun neden kaynaklı olduğunu hala anlayamamışlardı. Şerif adamın anlattıklarına inanmadı. Okyanusun dibini kontrol etmek için denize açıldılar. Adam bir şey bulacağından emindi. O yüzden kamerayla iyice derinlere gitti. O sırada bir silüet gördüler. Adam gülerken bir anda kendini zombi istilasının ortasında buldu. Adam kendini kurtarmadan önce sahildeki insanlara haber verdi. Meraklı insanlar kaçmak yerine tam tersini yaptılar. Dev tsunami dalgalarının içinde binlerce zombi var. Yaklaşan tehlikeyi duyan insanlar merakına yenik düşüp sahile koştu. Dalgalar kıyıya yaklaşınca kasabada kaos çıktı. Tsunami ile birlikte gelen zombiler etrafa saçıldı. Onların yamyam olduğunu bilmeden yardım etmek isteyenler yem oldu. Zombilerin insanlara saldırdığını gören bu iki kardeş onlara savaş açtı. Mermilerinin yettiği kadar onlarla mücadele ettiler. Daha sonra ısırılan insanlar da zombiye dönüşmeye başladı. Daha fazla dayanamayacaklarını anlayınca kaçmaya karar verdiler. Neler olduğunu öğrenmek için Şerif'in yanına gideceklerdi. O sırada Şerif kurtarma ekibiyle iletişime geçmeye çalıştı ama tsunami yüzünden sinyal yoktu. İki kardeş bilgisayarda verileri kontrol ederken Şerif gizlice bir belgeyi yok etti. Ama adam yok edilen belgeyi bilgisayarda tekrar buldu. Şimdi önceliği ailesini bulmaktı. Bu yüzden cephaneliğe gitti. Zombilerle dolu kasaba meydanına füze fırlattı. O sırada tsunami felaketi hala devam ediyordu. Şef kızıyla iletişime geçmenin bir yolunu buldu. Kızı arkadaşı tarafından kurtarılmıştı. En azından o ana kadar ikisi de öyle biliyordu ama kız aslında ısırılmıştı. Bir anda o da zombiye dönüştü. Diğer yanda zombiler artık hastaneye bile girmişti. Bu iki arkadaş zombilerden saklanmak için en mantıksız yolu seçtiler. Kendilerini arabaya kapattılar ama aç zombiler gençleri orada da buldu. İnternet ünlüsü olan bu çocuk hala zombilerin içinde kendi hayranları olduğunu düşünmüş olacak ki arabanın üstüne çıkıp şarkı söylemeye başladı. O sırada fırsatı değerlendiren kız arkadaşı arabadan indi ve kaçtı. Bu çocuğun aksine müziğin iyileştirici gücüne inanmayan zombiler tabii ki çocuğu yedi. Kız arkadaşı da uzaktan sevgilisinin ölümünü izledi. Daha sonra zombilerin elinden kurtulabilmiş birkaç kişi bir araya toplandı. Adamlar elektriğin zombiler üzerinde bir etkisi olduğunu fark etti. Arka arkaya dizilen zombilere elektrik şoku verdi ve onları alt etti. O sırada şefin kızını kurtarmak için eve geldiler. Adam bodrumda bir şey olduğunu sezdi ve aşağıya indi. Beklemediği anda bir zombinin saldırısına uğradı ve ısırıldı. Bu aç zombi yukarı çıkıp diğer insanlara da saldırdı. Zombiyi nasıl yeneceklerini bilememişlerdi. O sırada adam şok tabancasıyla zombiye elektrik verdi. Bu yöntem şimdilik onları kurtarmıştı. Bu adam aslında bir bilim insanı. Yanındaki panzehirleri test etmek için ısırılan adamla beraber sığınağa doğru koştular. Dönüşmek için çok az vakti kalmıştı. Adam tedirgindi. Bu panzehirler onun hayata dönmesi için tek şansıydı. Şişelerin üstüne bakınca bunu bir şirketin yaptığı ortaya çıktı. Meğer yaptıkları bir deney yüzünden zombi salgını başlamış. Adam daha fazla dayanamadı ve dönüşeceğini anlayınca kendini patlattı. Hep birlikte bir plan yaptılar. Adadaki zombileri öldürmek için ikiye ayrıldılar. Ses çıkararak onları bir su birikintisine getirdiler. Daha sonra elektriğin onlar üstündeki gücünü kullandılar. Diğer ekip de denize açıldı. Denizin altına büyük bir bomba yerleştireceklerdi. Bunun işe yarayıp yaramayacağından emin bile değillerdi. Kasabadaki halk eski huzurlu günlerine geri dönsün diye kendi hayatlarını feda ettiler. Bomba ile beraber onlar da patladı. Tam da planladıkları gibi artık zombilerden eser yoktu. Her gün yeni filmler için beni takip etmeyi, filmi izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.